Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümünden daha karşınızdayız. Birkaç dakika önce Minecraft videosunu attık arkadaşlar ve şimdiki videomuzda da yeni gelecek yarınki Brawl Talk'la ilgili neler gelecek onları söyleyeceğiz. Aşamalı 2.0, yeni hiper ve daha fazlası da yarınki Brawl Talk'ta açıklanacak. Şimdi haberler bölümüne girdiğimizde şurada aşamalı ödülü yaşasın yeni aşamalı diye 2.0'a gelecek. Şu gördüğünüz arkadaşlar Brawl Pass gibi aşamalıya gelecek Pro Pass. Burada yeni daha fazla ödül alabileceğiz. Şu da neydi? Brawl Pass'teki gibi DP'ler gibi bu da Pro Pass DP'si. Şu direktmen ücretsiz olanlar. Şunlar Master of Old Rank. Yani eski kademelerdekilere verilecek olanlar. Master yani ustalar olanlara 48 tane aşamalı star hediyesi, 3 tane destansı, 8 tane gizemli, 12 tane de efsanevi star hediyesi verecek. Efsanevi aşamalı olanlar ise 40 tane aşamalı star hediyesi, 3 tane destansı, 8 tane gizemli, 8 tane de efsane verecek. Gizemli olanlar ise 32 tane aşamalı, 4 tane destansı, 8 tane gizemli, 4 tane de efsanevi star hediyesi verecek. Şu ise direktmen Pro Pass'ta verilecek olanlar. 6 tane Pro Skin Upgrade yani Pro kostüm yükseltmesi. PUBG'deki gibi yükseltilebilir silahlar gibi bir neydi yükseltme kostümlere gelecek. 32 tane rastgele star aşamalı star hediyesi, 34 tane star hediyesi, 8 tane gizemli, 8 tane efsanevi, 50 elmas, 1 hiperşarj ve 3 ya da 4 tane efsanevi star hediyesi verilecek. Şu ise paralı olan kısmı. Bu da 1000 liraya satılacak. 5 tane neydi pro kostüm yükseltmesi, 11 tane kozmetik, 2 tane sprey, 3 tane ikon, 600 elmas ve 5000 tane elmas neydi altın verilecek. 600 elmas ve 5000 elmas olduğu için 1000 liraya satılması gerçekten normal bir şey. Şu ise arkadaşlar ilk gelecek olan pro kostümler, pro kostümümüz Colt'a gelecek bir kostüm. Ranked Colt yani aşamalı Colt kostümü. Kostümler en fazla 11'e kadar kasılabilecek. Bu da Brawl Pass gibi olmayacak. Brawl Pass bir ayda, 2 ayda bir yenilenirken bu 8 ayda bir yenilenecek. Bu da yükseltmesi 11'e kadar, en fazla 11'e kadar yükselecek. O da en sağdaki gördüğünüz gibi olacak. 11'e kadar yükseltilmesi için de zaten Pro Pass'ta 6 tane verilirken ikinci sezonda da 6 tane alırken alacağız, yani 8 ayda 2 sezonda bu kostümü direktmen alacağız. İlk sezonda, ikinci sezonda ise direktmen full yapmış olacağız. Normalde aşamalı da en sonda ustalar varken şimdiki yeni gelecek Yeni gelecek olan aşamalı sisteminde ise hatırlarsanız Frank bir açıklama yapmıştı. Ne, topluluk yöneticisi Frank. En son e-sportla birleşeceğiz demişti. En sonda ise e-sport olacak artık. Şöyle bir iki dakika durduruyorum. Bakın arkadaşlar, burada da The Time is gone, yani zaman yok diye bir açıklama. Brawl Talk yarın diye bir açıklama. Böyle bir gönderi attılar. Şurada da yeni karakter var sanırsam ve şuyla, bir dakika şunu kenara. Şurada da Is this the best brawl ever? Yani en güçlü karakter olabilir diyorlar. Açık şöyle bir video verdiler arkadaşlar. Burada Ash, yani üçlü, yani Grom, Ash ve Moa bir temizlik yapıyorlar. Moa ise burada oyunlar oynuyor. Birkaç dakika sonra, birkaç saniye sonra ise her şey darmadağın oluyor. Grom ise bakın şu tapınaktan kumlar oluyor. Hatırlarsanız bizde ne sezonlarda Grom bebek haline dönüyor. Moa ise içeri çekiyor ve oradan bir göz gözüküyor. Burada zamanı geri salacak bir karakter geleceğini düşünüyoruz. Ayrıca şu etkinliğimiz de bitti. Bu etkinliği de biteli birkaç gün oldu. Yani o etkinliğin bitmesiyle de 10 tane star hediyesi, 2 tane hiper şarj, 3 bir tane kostüm, 200, 2500 tane de mücevher, 6 tane de neydi hediye kutusu verildi. Şimdi yeni gelecek yine zamanın kumrayla ilgili bir sezon gelebilir. Orada zaman bir tapınak vardı orada gördüğünüz gibi. O tapınakta da neydi bir göz gözüküyordu. Herhalde o iki karakter geleceğini zaten açıklamalar kısmına yazmışlardı. Ve hiper şarjlar büyük bir olasılıkla Meg'e, Mr. P'ye, Chester'a, Bo'ya ve bir de Ash'e gelebilir. Bu 5-6 karaktere hiper şarj gelecek ve sanırsam 4. sezon hangisiydi hatırlamıyorum ama yine aynı şekilde olacak diye tahmin ediyorum. Hatırlarsanız bir rock grubu vardı bir tane daha hatırlarsanız. Bazda kötü Buzz, bir Stu'nun bir tane de kostümü vardı. O grup vardı. Bunun gibi onunki gibi bir grup geldi. Sanırsam o 4'te. Sıradaki de ise hangisi olduğunu hatırlamam ama onunla ilgili bir tane şey gelebilir. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir iki dakika durduruyorum. Bakın arkadaşlar. Şu an Onur Bilge'nin kanalından bir tane vurdum. Marzio'nun üzerinde, topluluk yönetici yardımcısı olan Marzio'nun üzerinde bir tişört var. Bu tişörtün içerisinde de Üstünde de yeni bir hiper şarj görünümü var. Yani bu sanırsam ikinci bir tane buton gelebilir. Şu kısımda gösteriyordu herhalde. Bakın. Bakın şurada yeni bir buton gelebilir diyor. Yani buton, aksesuar, butondur. Onların her şeyini tekrardan geliştirecekler herhalde. Ayrıca Buzz Lightyear'da da bir sıkıntı var. Şu an şeye girdiğimizde de neydi? Liderlik tablosunda savaşçılardan Buzz Lightyear'ı seçebiliyoruz. Seçtiğimizde de Buzz Lightyear hala bazılarında gözüküyor. Bunu da birisi, bir YouTuber sormuş Frank'e, topluluk yöneticisine. Sonra da buna bir sonraki güncellemede düzelteceğiz diye söylemişler. Bir sonraki sezon ne olacağını hala bilinmiyor. Sızdırılmamış. Birkaç sezon sızdırılmıştı hatırlarsanız. Ama bu sezonu sızdırılmamıştı. Bu nasıl oldu? Dediğim gibi bu bir dahaki sezonlar geçtikçe de yine Frank'in sene boyu yaptığı tabloda da hangileri gelecek onları göreceğiz. Sıradakilerini tam hatırlamıyorum da bir sonraki buydu zaten. Aşamalı e-sportla birleştireceğiz diyorlardı. Bir dahakilere hangi kostümler onu bilmiyorum ama ilkincisi aşamalı kostüm olan Colt'un kostümü olacak. Dediğim gibi e-sport en sonda olacak. Ve sanırsam bu sefer düşmeler sanırsam bir sonrakinde olacak. Eksiler kademeye göre yine olacak. Efsaneviden gizemliden başlayacak eksilerin değişmesi. Kademeye göre değişecek eksi yememiz. Ayrıca artı yememiz de kademeye göre değişecek. Yani bronz, gümüş, altın, elmas da aynı olacak ama gizemlide ve efsanede sonra artı ve eksi yemeler farklı olacak. Mega Kumbara etkinliği geldi. İki tane savaşçı gelecek diyordu hatta şurada. Göstermeleri lazım. Açıklamalar kısmında sanırsam gösteriyorlardı. Yani şu kısımda yazıyor. Full rank rework. Two new brawl, yani iki tane yeni karakter. And Royal daha fazla. Şuradan linke tıklayarak da yeni bir sprey elde edebilirsiniz. Ücretsiz veriyorlar. Linke tıkladığınız an direkt bir ücretsiz bir sprey veriyorlar. Hangi spreydi onu tam hatırlamıyorum. Ha, bir bulabilirsem bulayım. Bakalım hangi spreydi acaba? Sanırsam şuradan bir yerde olması lazım. Aynen bu. Bu sprey. Bu spreyi ücretsiz olarak linkten direkt alabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada bir parşömen var. Bu parşömen herhalde yine zamanın kumlarıyla ilgili. Hatta arkadaşlar şu video başlamışken bir dakika şöyle bir şey yapmayı planlıyorum.
Another dream crushed.
Ben para elmas olsaydı eğer ki şuradan bir kostüm alabilirdim videoyu başlatmışken. O zaman arkadaşlar bir 2-3 maç yapalım. Sonrasında da video bitirelim. Dediğim gibi yarın saat sanırsam 6'ydı ya da 5'ti. O zaman Brawl Stars başlayacak. Daha fazlasını zaten oradan bakabilirsiniz. Canlı yayını izleyeceğim ama videosunu sonradan atarım. Neydi, bir kaçırdığımız detaylar varsa oradan. Bu arada Stu'nun elindeki yaptığı hareket Thanos'un hareketine benziyor Squid Game'deki. Aa. Bir dakika arkadaşlar, bir durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyordu. Benim internet çok kötü kastı. Evet. Şuradan. Arkadaşlar yanımda bu arada İbrahim de var, onu söylemeyi unuttum.
Merhaba arkadaşlar, bu.
Yanımda Oğuz da var, Berat da var.
Ben de varım ama ben arka plandayım.
Oğuz oynayamıyor arkadaşlar, tabletine inmiyormuş.
Ben oynamıyorum. Ben oynayamıyorum, ben arka plandayım.
Berat, dördümüz şu an buradayız. Attığım video zaten çok güzeldi bence. Güzel bir izleme veya
Hepsi sizin yorumunuzlarına ve abone olmanıza bağlı.
şöyle bir internet düzgün çekerse eğer. İnternet düzgün çekmiyor ki. Bir de 4 takım kaldı.
İnternetim.
3 takım kalsa aslında rahat olacak ama. Aa, kaktüse değdim.
Öldüm mü?
Sen hayattasın da şu an bot oynatıyor seni.
Ya internet ya. Öldüm mü?
Öldüm.
Sen öldün mü?
Öldüm.
Arkadaşlar internette bir sıkıntı var. Çok özür dileriz.
Ben karakteri değiştireyim. Bir maç daha atalım. Bunu videoyu kısa keselim. Hemen başlayalım. Savaş topuna girdik. Bunu da yapalım. Bunu da yapalım. Bu videoyu bitirelim. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar PUBG videosu gelebilir, onu da söyleyeyim. Ya telefonu değiştirdiğim için artık birçoğu oyunu kaldırmaya başladı. Telefon normalde J7 Prime'di. Bu arada çok yavaş algılıyor. Dedik evet. 10.000 mi ne vurdu? Şöyle. Çok yavaş algılıyor. Çok yavaş hareket etmeye başladı. Yani algılaması çok yavaş oluyor. Aslında da sıktıktan sonra birkaç saniye sonra şey gelmeye başlıyor.
Bizim Nita iyi iş yapıyor.
Ne atabilsek aslında. Uy, çok güzel.
Çok güzel gol attım arkadaşlar.
Arkadaşlar Oğuz bir şey diyecek. Ve Oğuz söyleme arkadaşlar. Haritada yaptığımız tarla bitmiş. Arkadaşlar maçı kaybettik ama bir şey olmaz. Oğuz arkadaşlar haritada yaptığımız tarlayı bitirmiş. Bitirdiğimiz yer tarlaydı. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kısa kestik ama bir şey olmaz. Umarım güzel bir açıklama videosu olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.